Düşman hareketi tespit edildi. Üssü ne pahasına olursa olsun koruyun.
Emir, kardeşim ne haber? İyiyim de şey soracağım. Bu ben bir arkadaşım işte doğum gününde bana bir tane mouse almış da CS'de mesela hani böyle bir şey dönüyorsun ya, nasıl söyleyeyim işte, nasıl söyleniyor? Böyle dönüyorsun işte ya, etrafında dönünce ne oluyor?
Düşman üssümüzü ele geçiriyor.
Aynen, ona ne deniyorlardı?
Düşman başka bir üssü daha ele geçirdi.
Ha işte o.
Sonuncuyu hayatımız pahasına koruyun.
Bu şimdi şeyden yazdı da bir tane CSGO'dan birisi.
Son üsse geri çekilin.
Nasıl dönüyorsun dedim. İşte bir tane dedi dönme şeyi var dedi. Böyle 360'a döndürecek X, Y etkinliğine giriyorsun dedi. Öyle yapıyorsun dedi. Bana öğretsene. Bu mouse'da var mıdır yani bilmiyorum ama ben de dönmek istiyorum. Mesela hani oyun bitiminde mesela işte silahlar atınca dönülüyor ya etrafında. Ben de öyle yapmak istiyorum. O zarar vermez herhalde bir. Değil mi? Bir şey olur mu bundan?
Son üssü korumak için savunma pozisyonu alın. Artık geri çekilemeyiz.
Yok. Ya onun gibi bir şey söyledi yani. X, Y etkinliği hani onun gibi bir şey söyledi. Yani ben şimdi 300 ya vallahi yalan söyledi o zaman. Bana bir şey yapsana ya. Yapabilir misin sen biliyor musun? Masum şu. Bak atıyorum. Bir dakika. Ay.
Düşman üssümüzü ele geçiriyor.
Bu. Atıyorum şimdi, attım. Bundan olur mu? İlk defa kullanıyorum ha mouse'u. Daha dün açtım. Dün gece. Şey değil, önceki gece pardon. Bir tane daha mouse'um var da o da bu bozulunca olsun artık. Şu an alışmaya çalışıyorum. Çok hızlı dönüyor gibi bir şey var şu an mouse'da.
Nasıl? İyi mi mouse, kötü mü? İyi, tamam, sıkıntı yok.
Düşman üstümüzü ele geçiriyor.
User joined your channel.
Kim geldi? Kürşat.
Düşman üstümüzü ele geçiriyor.
Olgun abi.
Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Düşman üstümüzü ele geçiriyor.
Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Düşman üstümüzü ele geçiriyor.
Emir, Ilgın abinin Hakan'la ne gibi sorunu vardı? Karbon. Karbonla ne gibi bir sorunu vardı?
Düşman üstümüzü ele geçiriyor. Round başladı. Komuta üslerini ele geçirin.
El bombası atıyorum.
Üs ele geçiriliyor.
Bomba atıyorum.
Üs ele geçiriliyor. Üs ele geçiriliyor.
Şey Emir, sen dediğim gibi 360 biliyor musun? Hani yapmasını biliyor musun? Senin mouse'unda var mı o? Böyle zararlı mı yani? Ya ben CS'de diyorum hani o yok bin.
Üs ele geçiriliyor.
Hani, tam da ben yani quick scope değil yani benim yapmadığım. Veya trick shot hani senin dediğin trick shot değil mi? Onu demek istiyorsun. Ben onu demiyorum. Hani benim demek istediğim şey sadece hani etrafında dönsün yeter. Yani onu nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Videolara bakacağım şimdi. O hile olarak geçmez değil mi? Hani o hile olarak geçer mi? Ne bileyim. Hani mesela Warface yaparsa çarban yer mi? Onu demek oraya kaçıyorum. Korkuyorum çünkü. Ha, anladım. Şey 4 4 diye bir tane tuş var. Ona atlayacaktım. Mesela Babayaro var. Babayaro adam hiç şey yapmıyor ki. Sadece WASD yapıyor. Gerisini bomba, bıçak her şey mouse'un üzerinden yapıyor. 810 tane işlemi. Hmm. Yani hile yani gibi bir şey değil mi?
O zaman en iyisi bir Steam tuşuna talim alalım. <laughs> En iyisi o değil mi yani o yüzden? Steam tuşunu biliyorsun değil mi? Hiç kullandın mı? Steam tuşu var. Pazar tuşu, tamam mı? W Shift Tab, tamam mı? W Shift Tab. Onların üçüne tıkladığında mesela mouse'u sağa doğru kaydığında otomatik olarak takılı kalıyor. E, aynen ben de onu diyorum. Şey diyor ki Ahmet abi Şey Ahmet abi var bizim bir tane. Diyor ki Ilgın abinle diyor bir konuşsak diyor.
Üs ele geçiriliyor.
Şeyi diyor bir ayarlasak diyor. Hakan sorunları var.
Üs ele geçiriliyor.
Eğrisi doğrusu iş. Kardeşim weapons ne demek? Weapons ne demek?
Üs ele geçiriliyor.
Ne demek oluyor İngilizce'de? Weapons ne demek? Hani weapons ne artık nasıl? Ha.
Üs ele geçiriliyor.
Tamam. Ya ben işgal sevmiyorum. Gel PvP yapalım. Hani normal düz. İnsancıl bir PvP.
Üs ele geçiriliyor. Üs ele geçiriliyor.
Oha. Çok iyi tespit ettin. Nasıl oldu lan?
Üs ele geçiriliyor.
Çocuğa. Ya. <laughs> Ya.
Üs ele geçiriliyor.
İyisi doğrusu işte bu. Elegansana kazıyor büyük koyu.
Düşman komuta üssünü ele geçirin.
50 kalibrelik kalibrelik boru.
İkinci düşman üssü görüldü. Koordinat teyidini bekleyin.
Tamam. Aa, aynen. Eskiden en iyisiydi ama. Eskiden oto değildi ki.
Koordinatlar doğrulandı. İkinci komuta üssünü ele geçirin. Üs ele geçiriliyor.
Hani bu baba diye çocuk vardı ya. Biz onu F47 kullanıyor zannediyorduk. Hatırladın mı? Aslında neymiş biliyor musun? F3 kullanıyormuş, dürbün takmıyormuş. <laughs> Sence o teyimde gerek var mı öyle bir şey?
Üs ele geçiriliyor.
Tek bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Senin şu an 100 megabit internetin var değil mi? Yani örnek veriyorum 100 megabit değil mi? Sen Warface'e şöyle bir şey söyleyeyim. Bir odaya tek başına hani tek başına başlama şansın olsa Warface'e gir. Tam hani ne bileyim buk muk oluyor ya. O zaman tek başına girdin odadan çıkma. O sırada şey yap. Bir hız testini ölç. En azından hani senin 100 megabit internetin varsa yüzünü de %100'ünü gösterir. Hadi diyelim 5 megabit başka bir yere, 5 megabit başka bir yere, 90 megabit gösterir. 90 megabitin 90'ını da gösterir ama o oda full olduğunda ve başkalarının pingi de düşük olduğunda senden yiyor. Tamam mı? Bu yüzden de sen orada da baktığında senin pingin 50'nin altında gözüküyor. 50 bile olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? CS'de de aynı şekilde. Ben CS'de mesela oynuyorum. Karşımdaki adamın pingi varsa benim pingim 118-119'a çıkıyor ama karşımda hiçbir pingli yoksa 47.
Üs ele geçiriliyor.
Tek başıma girdim. Botlarla girdim de benim pingim 5 oluyor biliyor musun? 5. Anlatabiliyor muyum? Farkı oradan anlayabilirsin yani. Hani söylüyorlar ya 100 megabit internetim var. Yalan söylüyor. 100 megabitin yüzünde kullanamıyor. Kimse kullanamaz.
Üs ele geçiriliyor.
İşgal bitiyor mu?
Üs ele geçiriliyor.
Allah'tan erken söyledin ha. Tamı tamı da katıl butonuna basıyordum.
Üs ele geçiriliyor. Düşman bizden fazla üs ele geçirdi.
Helal. Neyse ben Ilgın abi aşağı atayım.